Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, abdestini bozan bir kimsenin, abdest almadıkça namazı kabul olunmaz, buyurdu. Hadramevt'ten bir adam, ey Ebu Hureyre! Hades, abdest bozma nedir, diye sordu. Ebu Hureyre, sessiz veya sesli yellenme diye cevap verdi. Namaz, İslam'ın temel direklerinden biridir ve onun geçerlilik şartlarından biri de abdestsiz olmamasıdır. Bu hadis, ibadetlerdeki ciddiyeti ve ritüel temizliğin önemini vurgular. Peygamber Efendimizin bu ifadesi, ibadetin manevi boyutunun yanı sıra fiziksel temizlikle de doğrudan ilişkili olduğunu gösterir. Abdest, hem bedensel hem de ruhsal bir arınmadır. Namaz gibi yüce bir ibadet için, Allah huzuruna çıkmadan önce insanın kendini hazırlaması gerekir. Ehli sünnet alimlerine göre hades hali, abdesti bozan her durumun genel adıdır. Bu da, kişinin namaza başlamadan önce mutlak bir temizlik içerisinde olması gerektiğini ifade eder. Ebu Hureyre Efendimizin cevabı, sade ve anlaşılırdır. Sessiz ya da sesli yellenmenin abdest bozduğunu açıkça belirtmesi, İslam'ın ne kadar pratik ve doğrudan bir öğretiye sahip olduğunu gösterir. Bazı kişiler bu tür durumlarda şüpheye düşebilir ama hadisi şerif açık ve nettir. Abdest bozulduğunda, yeniden alınmadıkça namaz geçerli olmaz. Bu hadisten çıkan mesaj, ibadetin hem beden hem de kalp temizliğiyle yapılması gereklidir. Dıştan temiz olmayan bir kişi, Allah'a içten yönelse bile şekil şartlarını yerine getirmediği için ibadeti eksik kalır. Bu durum, ibadetlerde niyetin ve fiilin birlikte değerlendirilmesi gerektiğini ortaya koyar. Bir beğeni, bir paylaşım, bir kişiye vesile olur belki. Bu çalışma özenle hazırlandı, takdir Allah'tandır. Bilmeden hata ettiysek, Rabbimizin affına sığınırız. En doğrusunu O bilir. Allah sizlerden razı olsun.